Evet, sen de.
Evet kızlar, sizce ilk başta dikkatinizi çeken neydi bu resimde?
Zero'nun gözyaşları.
Zelo'nun gözyaşları değil mi? Şimdi yöremizde, ilimizde, bölgemizde kadınların simgesidir Zelo. Kadınlara çoğunlukla Zeliha, Zellu, Zehra, Zerre ismi çok yaygındır. Zelo kimi zaman sevdiğine varamıyor, kimi zaman berdel olarak gidiyor, kimi zaman kan yerine veriliyor, borç yerine veriliyor. Zelo başlık karşılığından veriliyor, okuldan çıkarılıp evleniliyor. Bağımlıya veriliyor, bağımlı kocası oluyor, dövüyor onu. Zelo dünyada yaşadıklarını hep içine atan bir kızdır. Zelo dolayısıyla Urfa'nın simgesidir. Ağlayan güçlü duran, kan ağlar güçlü durur. Takıları var. Çok zengin, yöresel geleneklere bağlıdır. Zelo Balıklı Göl'e gidiyor, balıklar da onunla beraber ağlıyor. Urfa'nın balıkları, Balıklı Göl'deki balıklar Zelo ile beraber Zelo'nun çilesine dayanamıyor. Çünkü biliyorsunuz orada Hazreti İbrahim ateşe atıldı. Zelo dolayısıyla mutsuzluğunu direnen, dik duran, hayatta her zaman zorluklarla mücadele eden bir kızdır. Belki de pamukta çalışıyor, tarım sezonu kadındır. Bilemem. Sizler ne düşündünüz bu tabloyu görürken? Bir cümlede.
Yani kadınların çektiği çileyi gördüm ben.
Kadınların çektiği çileyi net gördün sen.
Yani küçük çocukların çektiği genç yaşta evliliği gördüm.
Genç yaşta evlilik gördün siz.
Orta Doğu'nun yansımasını gördüm.
Neyin yansıması?
Orta Doğu.
Orta Doğu'nun yansıması. Belki de kocası şehit oldu, öldürüldü.
Urfa'daki kadınların gerçekliği.
Urfa'daki kadınları gördün. Evet hanım kız, sen ben gördüm ağladım diyen biri vardı. Neyi gördün bu tablodan?
Hayır, ben güçlü bir kadını böyle görmek istemiyorum kesinlikle.
Burada bir kızımız öyle. Nari'nin annesi değildir, Nari'nin kendisidir belki de.
Politik bir taraftan bakmak istemiyorum kesinlikle ama e, kültürel değerlerle özdeşleşmiş bir kadın görebilirim.
Evet.
Ağlama hikayesini sizden dinledik ama bahsettiğiniz kısımları, yani o izleyiciye kalan bir şey, aynen yorumlaması.
Ağlama hikayesi herkes kendisi canlandıracak. Bu benim aynen öyle. Size göre niçin ağlıyor?
Ama ben e, Orta Doğu'daki kadınları da sizin bahsettiğiniz gibi kültürel değerleri anlatan bir tabloda da güçlü kadını böyle görmek istemiyorum.
Evet. Belki kadın kültürel ögelerimiz kayboldu diye ağlıyor. Çok güzel bir yaklaşımınız, çok güzel.
Yani ben böyle bir güçlü kadını böyle görmek
Herkesin bu tabloda herkes kendi psikolojik durumuna göre, toplumsal yapıya göre bir yorum yapabiliyor. E, dolayısıyla ilginizi de çektiği için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ben de Muharrem Çelik, ismim Muharrem Çelik. Hem ressam hem öğretmenim.
Hocam çayınızı vereyim çayınızı.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim hocam.
Eksik olmayın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Çok sağ olun.